Selamlar dostlar. Metro oynayanlar yahut okuyanlar evrenin mutasyon geçirmiş yaratıklarını bilirler. Sahiden de birçoğu güzel tasarlanmış, üzerine düşünülmüş canlılardır ve evrenin ürperti veren yapısını çepeçevre sarmalar. Artyom'un seyahatini yer yer mistik, yer yer de ürkütücü kılarlar. Yaratıkları olmadan Witcher evreni nasıl bir şey ifade etmiyorsa Metro serisi için de bunları söylememiz mümkündür. Daha önce baştan sona tüm hikayesiyle giriş yaptığımız Metro evrenini yavaş yavaş genişletmeye başlayacağız. Kütüphaneciler her iki kanonda da Metro'nun diğer müdavim mutantlarına göre daha az deforme olmuş durumdadırlar ve hem duruş hem de genel fiziksel görünüm açısından sıradan gorillere benzerler. Fakat vücutları çok daha iri yapılı, kolları ise ince ve uzundur. Kitapta da oldukça ürkütücü olmalarına karşın oyunda yer verilen görüntüsü insana benzeyen yüzleri, köpek balığı benzeri dişlerini ve neredeyse burnunu örten dudak yapıları olduğu için daha ürkütücü sayılabilir. Çok kısıtlı alanlarda yaşarlar ve tehdit olarak gördükleri her şeye karşı saldırma potansiyeli taşırlar. Çoğu modern primat gibi dişlerini caydırıcı olarak göstererek kükreyip üst dudaklarını kaldırarak saldırganlık belirtileri gösterirler. O kadar güçlü ve bölgesine bağlıdırlar ki kütüphaneye bir iblis girse onunla dahi savaşabilirler. Moskova'nın nükleer savaş sonrası kalmış kalıntılarında epey kötü şöhret sahibidirler. Ağzına duplet denilen çifteli tüfek dayanıp ateş edilse dahi hayatta kalabilecek kapasitededirler. Dayanıklılıkları yetmezmiş gibi kütüphaneciler çevikliklerini de epey yansıtır. Cüssesine rağmen büyük sıçrayışlar gerçekleştirebilirler. Fiziksel güçlerini tanımlamak için bir insanı pençeleriyle ortadan ikiye ayırabilecek yeteneklerinin olduğundan bahsedilir. Hatta bunun için iki parmağını kullansa dahi yeter diyenler çıkacaktır. Moskova'nın zemininde yaşayan en zeki canlılardan biri sayılabilirler. Atalarında olduğu gibi kütüphaneciler hepçildirler ve bunun için kütüphanenin çevresindeki alanlarda bitki yetiştirdikleri dahi söylenir. Kütüphanecilerin kıyamet sonrası Moskova ekolojisindeki yeri epey münzevi oldukları için pek bilinmemektedir. Fakat bilinen bir gerçektir ki kütüphaneciler de aynı insanlar gibi üst seviyedeki avcılar arasındadır. Yine üst seviye avcı konumunda olan iblislerle savaşmaları da bunu kanıtlar niteliktedir. Kıyamet sonrası olduğu gibi bu yaratıkların öncüleri kıyamet öncesinde de tepedeki yırtıcı konumundadır. Kütüphaneciler kıyamet öncesi bir gorile göre daha düşük zeka düzeyine sahip olsa da metro dünyasında yer alan ve yaşamını sürdüren birçok yaratığı zekalarıyla cebinden çıkarırlar. Kütüphanecilerin mutasyona uğramış primat olmalarından gelen benzersiz yetenekleri vardır.
Küçük edebiyat parçalarını ezberleyebilir, tuzak kurabilir ve hatta sadece bir insanın gözüne bakarak onu etkileyip geçici bir süre de olsa düşman olmaktan vazgeçirip tarafsızlığa sürükleyebilir. Bunun dışında kütüphanecilerin zekası tam olarak keşfedilmediğinden yapılan birçok yorum efsane şeklindedir. İnsanlarla karşılaştıklarında hayli saldırgan tavırlar sergilemelerine rağmen münzevi doğaları gereği bu karşılaşmalardan ve aktif çatışmalardan kaçtıkları da söylenebilir. Kütüphaneciler metroda yaşayan diğer mutantlar gibi saldır, yağmala ve yaşa metodunu benimseyip sürekli yer değiştirir vaziyette değiller. Tam aksine aynı insanlar gibi belirli bir bölgeye yerleşmişler ve hayatlarını orada sürdürüyorlar. İnsansılara ait bu geleneği sürdürdükleri için bu özellikleri onları insansı hayvanlar olarak tanımlamamıza sebebiyet verebilir. Hatta kütüphanecilerin insan kökenli olduklarını kanıtlayan, en azından kanıtlamakta kullanılan şey onların konuşma yetenekleridir. Bir taklit olarak mı konuşuyorlar yoksa sahiden de Artyom'a defol diyen kütüphaneci örneğinde olduğu gibi düşünerek, üreterek mi belli değildir. Kütüphanecilerin oyun içinde iki türü olduğu söylenebilir. Bunlardan biri sıradan kütüphaneci, diğeri ise kara derili kütüphanecidir. Genel türden olanlar gri derilerle kaplıdırlar ve sadece Moskova Devlet Kütüphanesi'nde yaşarlar. Artyom bunlarla karşılaştığında gözlerinin içine bakıp yavaş yavaş yürüyerek uzaklaşmıştır. Artyom sırtını dönseydi yahut bir kurşun dahi olsa sıksaydı muhtemelen ölmüş olacaktı. Kara derili kütüphanecilere gelecek olursak bunlar derbeder olmuş halde görünürler ve sadece yer altında bulunurlar. Yırtık kitapların yanında uyurken bir kara derili kütüphaneciye rastlamanız mümkündür. Diğer türe göre daha saldırgan olmalarına karşın yine gözlerinin içine yahut yere bakıp yürüyerek uzaklaşılabilir. Sağlıksız görünmelerine karşın diğerleriyle bu bakımdan bir farklılıkları ise yoktur. Kitaplardaysa oyunlardakine yakın bir görselle tanımlanırlar fakat sivri kulakları yahut kara derili diye tabir edilen bir çeşitliliği yoktur.